Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Bugün şok marketlerdeyiz. İndirim fiyatlarını paylaşacağız. Paylaştığımız videolarda reklam ya da sponsor yoktur. Buyurun videomuza geçelim. Bu hafta şok marketlerde tat biber salçası cam 1450 gram diyorlar. Satış fiyatı 100 TL oluyor. Doğadan yeşil çaylar var, şöyle gördüğünüz gibi 50'li. Bunlar da 100 TL. Şöyle devam ediyoruz. Ülker bebe bisküvitleri var. 1 kilogramı 100 TL oluyor. Değerli takipçilerim. Şöyle Elidor'un saç kremleri var. 250 ml diyorlar. Bunların da çeşitleri 100 TL oluyor. Şöyle devam edelim. Palette saç boyaları var. Bunlar da bu hafta şok marketlerde 100 TL. Ace şöyle gördüğünüz gibi mutfak ve banyo sprey 700 ml 65 TL oluyor. Kosna Washins'lar ise leke çıkartıcıları 240 TL. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Uni Baby şöyle gördüğünüz gibi şampuanlar 95 TL'ye düşmüş bu hafta şok marketlerde. Şöyle Persil sıvı deterjan diyorlar, 26 yıkaması ise 229 TL. Cif jel diyorlar, şöyle çamaşır suyu katkılı yüzey temizlemeler için diyor. 169 liradan 95 kuruşa düşmüş. Cif Ultra yağ çözücü ise 99 lira 75 kuruş. Ülker Çokokrem şöyle gördüğünüz gibi 650 gram cam 189 TL. Kafe Kıranlar üçü bir arada onlu paket ise bu hafta şok marketlerde 79 lira 90 kuruş. Lipton Yabel Baby çaylar 20 adet var. Bunların satış fiyatları ise 139 TL. Kahve Dünyası'nın filtre kahvesi ise 250 gramı 149 TL. Değerli takipçilerim. Şöyle bakalım. Lez Cafe diye markalı üçü bir aradalar var. Bunların satış fiyatları ise 45 TL oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi Lipton Doğu Karadenizler var. Yüzlü diyorlar. Bunların ise satış fiyatları bu hafta 180 TL şok marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.